Şu anda Google Search Console'dayız. Burası Google'ın web sitemizi arama dünyasında nasıl gördüğünü bize anlatan, söylediği yer. Şimdi kimi zaman yazdığımız bir tane sayfa olur. O sayfayı U R L'sini alırız. Şuraya ekleriz. Arat deriz. Aratır ve ben bunu bulamadım der. Sonra canlı U R L'yi test et deriz. Yaklaşık bir dakika sürdü. Yani şu gördüğünüz yeşil olan yer Google'ın canlı olarak biraz önce gitti. Geldi, şurayı okudu. Sonra ben burayı buldum dedi. Fakat bunun Google dizininde olmadığını görüyoruz. Google bunu dizinine almamıştı. Tek bir tane U R L olduğu zaman bu şekilde kolaylıkla e, Google'a dizine eklenmesini istediği Google'ın dizinine, yani indekslediği yere kişiler aradığı zaman onlara ulaşmanız için göstermek üzere ekledi. Fakat bu bir tane değil, atıyorum yüz tane, belki de iki yüz tane, belki de bin tane U R L'niz olduğunda veyahut da her birinde tek tek değişiklik yaptıktan sonra hepsini tek seferde kontrol ettirmeniz gereken yer site haritası. Search Console'u açtıktan sonra daha önceki videolarıma bakabilirsiniz. Oradan nasıl ekleyeceğinizi falan göstermiştim. E, site haritası bölümüne geliyorsunuz, şuradaki menüden geldiniz. Bakın daha önceden eklediğim bir U R L'm varmış. Üzerine tıklayınca beni ilgili yere götürdü. Burayı kopyaladım. Şimdi son okuma tarihi on iki sıfır üç iki bin yirmi. Ancak hangisini okumuş? İşte şuradaki Page Sitemap denilen yeri okumuş. Bakalım. Şuradan. Bakın Page Sitemap. Bu sadece işte sayfa olan kısımları okudum diyor. Fakat ben yazının içerisinde de değişiklik yaptım. Yazı post olan kısım. Yazı şunlar. Yazının içinde de değişiklik yaptım. E, buraya okumasını istiyorum. Şimdi buradan ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şuradaki site haritasını kaldır yeri var. Kaldırasın mı diyor. Evet diyorum, kaldırabilirsin. Şimdi kaldırdım, artık site haritam Google'ın Search Console'unda görünmeyecek. Fakat ben biraz önce kopyalamıştım. Bunu yapıştır dedim. Fakat sizde hiç yoksa şöyle yapabilirsiniz WordPress kullananlar için. Ana menüye geldiğinizde S E O uygulaması vardır. S E O eklentisi. Buraya geldiniz. Sitemap Settings dediniz. Ee, senin sitemap'ın burada diyor. Buraya tıkladım. Yine benim şuraya eklediğim yere geldim. Bunu böyle kopyaladım. Yapıştırdım. Zaten aynısı. Gönder dedim. Diyor ki herhangi bir değişiklik olduğu zaman ben onları dizinime ekleyeceğim. Eğer bir sorun olmazsa diyor. Bu şekilde yaptığınızda web sitenizde ne kadar U R L varsa, atıyorum bin tane var, hepsini tarıyor. Değişiklik olduysa onları dizinine ekliyor. Eğer uygunsa web siteniz eklenmeye. Böyle yaptığınız zaman da toplu olarak U R L'yi Google dizinine eklemiş oluyorsunuz. Aslında Google kendisi siz bu şekilde yapmadan ekliyor. Ancak ne zaman gelir, ne zaman tarar onu bilemiyoruz. Dolayısıyla böyle yaptığınız zaman ona haber veriyorsunuz. Ben değişiklik yaptım, hadi gel web sitemi tara. O da geliyor, tarıyor.